Yanar bu gecem, yanar bu gecem. Senden kalan izlere dokunur her hecem. Kanar bu içim, düşer yine adın en derin yerime. Ey, yanar bu gecem, yar bu gecem. Senden kalan izlerime söz geçiremem. Ne yapsam olmuyor, İçimde dinmez sitem, dinmez sitem. Yanar bu gecem. Karanlık sokaklara döktüm tüm sessizliğimi. Adın geçse kalbime çöker yine o yükün izi. Geçmeyen gecelerde unutur sandım seni, ama her yağmur damlasında geri döndü sözlerim. Biraz umut bıraktın, yarım kalan bir hikaye. Tutmaya çalıştım ama aktı avuçlarımdan hece hece. Sen gidince sustu içimdeki son cümle bile. Ben hala aynı yerdeyim sen yoksun diye. Yanar bu gecem, yanar bu gecem. Senden kalan izlere dokunur her hecem. Kanar bu içim, düşer yine adın en derin yerime. Ey, yanar bu gecem, yar bu gecem. Senden kalan izlerime söz geçiremem. Ne yapsam olmuyor, İçimde dinmez sitem, dinmez sitem. Kaybolur adımlarım gecenin boş sokaklarında. Sana yazdığım tüm sözler savrulur rüzgarlarında. Sanki zaman durmuş gibi akmaz içimde saatler. Senin yokluğunla yanar içimde bitmeyen hasretler. Her yerde bir iz bıraktın, silinmeyen bir yara. Dönmeyeceğini bilsem de koşarım yine ara ara. Kabullendim belki ama içim alışmadı buna. Sen gidince ben düştüm gecenin karanlığına. Ay. Yanar bu gecem, yanar bu gecem. Senden kalan izlere dokunur her hecem. Kanar bu içim, düşer yine adın en derin yerime. Ey, yanar bu gecem, yanar bu gecem. Senden kalan izlerime söz geçiremem. Ne yapsam olmuyor, İçimde dinmez sitem, dinmez sitem.